Arkadaşlar şuradan göstereyim. Bu benim pazar şeyimdi. Bunu sildim de. Lili beş yüz doksana almıştık biz. Hani iyi hatırlıyorum. Ee, arkadaş şu an alıcı çıktı. Dedi ki ben Lili istiyorum. Ben de dedim ki zaten B P'den soğudum yani. Oynanmıyor. Farm çok kötü gidiyor. Tamam dedim, satacağım sana dedim. Bakın beş yüz doksan almışız burada. Bir dakika. Sağa gel diyor. Ya yedi G B'ye verecektim. Dedi ki beş benden beş senden gitsin dedi. altı yüz doksan beş dedi. Tamam dedim. Pazar çarımız da burada şu an. Crsty. Ee, Mino'yu satacağım. Takılarımızı değiştireceğiz. Şuraları görüyorsunuz. Lil gitti. Lil sıfır kaldı. Üzerine Favorin kaldı. Bir de e, belt kaldı. Arkadaş buradaymış. Şöyle trade'ini attım. Yani bankadan para alacak herhalde. Ee, şöyle biz favorini de kaçı topladık? Yazıyor orada gerçi de. Kapattım değil mi onu? Kapattım. Favorin yok arkadaşlar. Yani biz birini yüz elli beş, yüz yetmiş beş, yüz seksenden mi almıştık? Öyle olması lazım. Hatta videoda var, kavga ediyordum bir tanesiyle. Ondan alacağım, pazardan çekerim deyip selden direkt çekmiştim. Şu an pazarda yok. Onunla güzel fiyat okutacağım. Herhalde güzel bir böyle C C dizeceğiz. Ayrını gör diyelim. Yani üzüldüm. Üzülmedim değil. Çok uğraştım. B P'ye dizeceğim diye heveslenmiştim. Yani artık B P'nin serisi bitti arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Ya bakmayın, Lil bir ile döneceğimi aynı slotu Warrior Elite ile dönebilsem aynı. Şimdi slotlus kalktı. B F'ye giremiyoruz. Yani ee, slotlus B F'de Warrior'lar dönüyor. Press'te gerek yok. E, burada solo dönerken ya da ne bileyim üç dört kişi döndüğümüzde B P'ye çok ihtiyaç vardı. Biz de o mantıkla zaten çarı dizmiştik. Hani B P hem önde ağacı atarım hem atak yaparım, işte adamlara okçularla birlikte farm atarız kafasında çarı güçlendiriyorduk. Böylesi daha güzel oldu. yedi yüz elli herhalde Glass Belt çekeceğim ya da Iron Belt çekeceğim. Bu da gidişat gösterecek artık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar farmımız başladı. Lakin e, ben şeyi unutmuşum. yedi yüz yetmiş sekiz M yüz kırk yedi K bunu atarım zaten tonu düştüğüm zaman. Şuradan e, X S C'mizi bastık, bastık. Dropları buradan takip edeceğiz. Arkadaşlar bir de e, hani her şeyi detaylı göstereceğim dedim. Lil bir ile Lil satıldı. Favorin'le kolye kaldı, şey, e, belt kaldı sadece. yedi yüz yetmiş sekiz burada var. iki yüz elli iki M'de e, şeyde var. Pazarçarında var. iki yüz kırk beş M'ye satmış olduk. Biz kaça almıştık? E, kaça aldık harbi? iki G B, iki, iki yüz beş M'ye aldık. Yani birinden kırk M, birinden de bir G B kar etmiş olduk. Yani alalı bir ay oldu mu? Hemen sizin için bakıyorum buradan.
Ee, kaç kalmış? beş gün. yirmi beş günde, yirmi beş günde sadece biz küpelerden bir buçuk G B kar ettik. Şimdi bunu favorin şu an çok düşük piyasası. Ee, şöyle düşük. Yani yok. Selde yok. Buyunu düşürmüşler. Selde olmamasına rağmen buyu çok düşük. Ee, yani bu düşüklerinde yüz altmış M civarı falan. Hani biz zaten kaçtan topladık? yüz elli beşten yüz yetmişten topladık da aldığım fiyata şu an teklif var. Ben de vermiyorum. Itimin değeri arttıysa bunun da değeri artacak. Bir de benden başkasında şu an favorin yok. Yani pazara koyduğum tek favorin. Biraz da yüksek koydum. Pazarlıkta zaten istediğim fiyata düşeceğim. Ee, kaç olduk? yedi, sekiz, dokuz, on. on G B. yedi göğüslük bastık. altı altı trelliğimiz vardı. yedi helblotumuz var. Ee, bir de takımız var. Bunlarla birlikte de kafadan bir yirmi beş G B paramız var. Banka hesabımızda üç G B var. Kutular, cartut onlarla. Toplamda otuz G B'ye yakın para biriktirdik arkadaşlar. Yani sattığımız zaman otuz G B gibi bir para oluyor. Yani bilmiyorum, sürpriz olsun ne, ne yapacağımız ama e, içimden geçen şey Iron set. Yani bir ya Iron Neck alacağım ya Iron Belt alacağım. Şu an neck çok absürt. Belt de çok absürt aslında. Yani belt'in en baba fiyatı bin bin beş yüz lira olması lazım. üç buçuk dört K'larda şu an. Ee, ikisinden birini almış olacağız. Yani bu ay sonu premium'la birlikte beltimizi de ya da neck'imizi almış olacağız. Ekstra ekstra bir şeyler yapar mıyız çarımıza? Tabii ki yapacağız. Ee, şöyle bir korkum var. Ekip bulamama gibi bir korkum yok. Buradan çıksak başka bir ekibe de gireriz. Sıkıntı olmaz ama bu seri nereye kadar gider? İşte e, bilmiyorum, tekrar okçuya döner miyiz? Okçumuzdan devam eder miyiz? Çünkü hani benim main hero'm okçu. Yani bunu biliyorsunuz zaten. Okçuyu severek oynuyordum. Aa, bakacağız. Bu da bize gidişat göstersin. Arkadaşlar ben gittim de parayı sıfırlamayı unuttum. Burada da Dragon göğüslük var. Yani yüz kırk beş M gibi bir şey. İyi, güzel başladık. Dakikayı da göstereyim size. doksan yedi. Yaklaşık bir yirmi dakika olmuş. Güzel. Yani yapacak bir şey yok. yirmi dakikada bir drop gibi düşünmeyin ama başlangıç güzel en azından. Arkadaşlar hiç böyle çantayı satarken sizlere göstermediğimi fark ettim. Şöyle göstereyim sizlere. E, dört tanesinden şöyle bakın. Bir bazen dört yüz beş yüz K, yani silah düşerse daha çok para ediyor tabii ki. Bu şekilde çöplerle bakın dört yüz oldu. Hani güzel para kasıyoruz. Masrafı çıkarıyor aslında. Yani kar bizim için drop. Burası bizim masrafımızı sadece çıkarıyor. Yani benim pot masrafım var. İşte e, geniye masrafı var. Geniye masrafım falan her şey. Bakın gördüğünüz gibi bu slottan çok rahat bir şekilde atılan çöplerden çıkıyor. Dostlar, Mitribot geldi.
Ee, yani iki saat doldu. Üzerine de on yedi dakika olmuş. Botu öyle almışız. iki saati bitirmiştik. Bu ikinci bu arada S C arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar Dragon donlu kaldık. Yani yarım saat kalmış. S C'ye bastıktan bir buçuk saat sonra aldık arkadaşlar. Yaklaşık dört buçuk saatte üç drop alabildik. Devam. Saat ikiye kadar yolumuz var. İnşallah birkaç drop da alırız. Arkadaşlar Dragon Bot. <laughs> Tertemiz Dragon Bot'umuzu aldık.
İtemin payı artı Warrior'un payı da var. Bu ikinci drop'taki Warrior'un payıyla birlikte kırk bire.
Aha. Tamam.
İlk drop on, on dokuz, ikinci on bir, on bir, on bir, yirmi iki, on dokuzla birlikte toplam kırk bire.
Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar kırk bir M aldık. Ee, ama daha üzerimize para gelecek.
Atlayayım.
Haberiniz olsun. Sadece göstermek için. Arkadaşın sesi mutlaka size gelmiştir zaten. Ee, şu an bir drop daha pay alacağız. Şöyle sizlere göstereyim. on beş altı yüz daha geldi. Eyvallah. Arkadaşlar bu da galiba botun parası. altmış yedi beş yüz. Son drop'umuz olması gerekiyor. Aldım hepsini teker teker gösterdim. yirmi M'de slottan gelen bir pay vardı. Para vardı daha doğrusu. Toplamda yüz kırk beş M gibi para kastık. Şu an slottayız. Yaklaşık kırk altı dakikadır buradayım. Herhangi bir drop atmadım. Arkadaşlar ee, şurada bir Raptor var. Yan drop. Nerede? Şu D B'mizle iddiaya girdik. İlk yan drop o beş atar dedi. Ben dedim Raptor atar dedim. on M'sine iddiaya girdik. Şimdi arkadaştan on M alacağım. Alırken de sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şuradan on M'mizi alacağız inşallah. Arkadaş on M'mizi verdi. Kumarı biz kazanmış olduk. Şu an Discord'da kumar kazandırır muhabbeti falan geçiyor. Arkadaşlar ee, ben bugün ne yapıyorum? Şeyin maçını izliyorum. Türkiye maçını izliyorum da drop gelmiş. Ee, Discord'u sessize almıştım. Duymadım. O yüzden size drop'u da göstermiş olayım. Artı beş beş vurdu. Zaten o yüzden ayağa kalktım. <laughs> Yoksa hala maçı edecektim. Ee, kaç saat oldu? Uf, iki saatte bir drop arkadaşlar. Bugün herhalde üç dropla kapatırsak iyi. Gerçekten gidişat bunu gösteriyor. Üzerimi kapatıyorum. Yani bu şu an yüz elli sekiz mi? iki günlük para. Zaten videoda da iki günün videosu olacak. iki günlük video birleştirip tek video içinde atıyorum. Hani bilginiz olsun. Arkadaşlar ikinci drop yaklaşık üç saat kırk bir dakika sonra iki drop almayı başardık. Mitril kolluk. Herhalde bugün mitril set verecek bize. İnşallah öyle olur. Şu an kolluk ucuz da göğüslükle donluğu çok pahalı. Onları alırsak çok güzel olur. Dostlar saati göstereyim sizlere. Ee, burada bir de bizde iki, iki on üç, yani gecenin iki on üçü, on beş dakika sonra slotu salacağız.
Ah, hala iki drop ve drop'u biz on bir kırkta almışız. Yani hesap edin, on iki deseniz bile iki saat, yani toplam iki buçuk saat olmuş arkadaşlar. on bir kırk beş saat iki on beş. iki buçuk saattir herhangi bir drop yok. Yani base boost. Bir de şöyle, her klan bunu yapmıyordur diye biliyorum. Hani çoğu klan işte kasaya atar, şey yapar da bizde boost, base, Raptor, işte ne bileyim, e, I B, yani iki M'nin üstü diyeyim size, bir yedi yüz iki M arası tüm itemler toplanıyor, satılıyor ve yan drop olarak veriliyor. Hani diğer videolarımda falan görmüşsünüzdür. Bu videoda yan drop var mıydı hatırlamıyorum ama bir drop veriliyor, ikinci para daha veriliyor. Mesela o yan drop oluyor. Yani işte Raptor'u Maptor çıkanları sattık, onun da payını verelim diyorlar. Ee, yüz elli sekiz mi? Bu bizim, e, dünkü farmla iki slotun çöpü. Yani üzerimize biriken para aslında yüz elli sekiz mi? Ee, on M'yi Borte arkadaşım iddiayı kaybetti. İlk drop ben yan drop Raptor atar dedim. O bes atar dedi. on M'sini iddiaya girdik. İlk drop Raptor attı. Ondan sonra zaten dört tane bes attı. Şans. on M oradan geldi. Ee, ya videoyu burada sonlandırmak istiyorum aslında. O yüzden kaydı açtım. Şöyle çöpleri de göstereyim. yüz altmış M görüyor burada. Yani burası rahat iki M çıkar herhalde. Drop atacağı yok. Atmaktan da hani ümidimizi kestik. Şöyle görüyorsunuz zaten hafiften böyle partinin uykusu geldi, dağıldık. Ee, bizden sonra gelecek klan zaten burada. on beş dakika sonra onları salacağız. Videoyu burada sonlandırmak daha doğru olur. İki tane mitril kolluğumuz var. Onların da size fiyatını söyleyeyim, öyle kapatayım. Biz oradan ne kadar gelecek onun hesabını yapmam biraz zor olabilir. Çünkü parti birinde yedi, birinde sekiz kişi gibi gözüküyoruz. Mitril kolluğun da arkadaşlar fiyatı doksan iki doksan, doksan deyin, yüz seksen M. yüz seksen M'yi sekize bölün. Bana gelecek para o. Artı beş pusla iki artı iki ya da dört M ekleyebilirsiniz. Sevgili dostlar, videomuz buraya kadardı. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok memnun kalırım. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.